Hadi beyler. Bir fotoğraf alalım. Hadi tek yürek. Kırmızıya beyaz çubuklu forma. Hani o şaha kalkmış ulu önder arman. Saygı göster formana, Atatürk'ü armana, şerefin için oyna. Saldır Samsun hiç durma. Gülmese de Samsunspor kafana göre, senin arman yeter bize.
Ben Serhat Çetin, Almanya'dan geliyorum. Samsunspor Germany'yi kurdum. Bugün Avrupa'dayız, Atina'ya geldik. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımızdan birlikte. Gerçekten anlatılmaz bir tarif. Bunu yaşamak lazım ve Samsunspor bunu bize yaşattığı için gerçekten başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Maçla ilgili ben olumluyum bu konuda. 2-1 alacağımızı düşünüyorum. Alamasak da en kötü berabere kalıp bunu Samsun'da yeni 19 Mayıs stadında halledeceğimizi düşünüyoruz. Yani Avrupa Ligi'ne gideceğiz Allah'ın izniyle.
Bugün Avrupa'dayız Samsunsporlular olarak. Biz babalarımızdan zamanında Samsunspor'un başarılarını dinlemiş kişileriz. Ama ne oldu? İşte köy köy, ilçe ilçe dolaştık. Bugün Avrupa'dayız. Bugün Atina'dayız. Yarın belki Almanya'da olacağız. Bu ülkede en çok bu arkamdaki çocuklar hak ettiler bu Avrupa'yı. Bu Samsunspor'u. Artık dediğim gibi yani başarının zamanı. Samsun'da da aynı şekilde kenetlenmiş bir taraftar grubumuz var. Avrupa'da da az önce arkadaşımız söyledi. Almanya kurulmuş, Hollanda kurulmuş, Avusturya kurulmuş Samsunspor'un takımlarında taraftar grupları olarak. Dediğim gibi yani biz hak ettiğimiz yerdeyiz. Daha iyi olacağız, daha güçlü olacağız. Avrupa'da ses getireceğiz.
Merhabalar, Taner benim ismim. Samsunluyum ama buraya bir hikayeyle geldim. Bundan birkaç ay önce planlamıştık. Sonra uluslararası çapta başvurularımızı yaptık. Bir Avrupa Kupası maçına en uzaktan gelen taraftar olmak için Ulan Batur'dan yola çıktım, Moğolistan'ın. Sadece karayolu, tren yolu kullanarak tam 10.300 kilometre uzak mesafeden geliyorum. Moğolistan'dan, Sibirya'nın bozkırlarından çok uzaktan geliyorum yani. Rusya topraklarını, Belarus'u geçtim. Sonra Polonya, Macaristan üzerinden, Belgrad üzerinden buraya geldim. Tam 12 gündür yollardayım. Ya inşallah değecek bu yolculuğa ve bugün iyi bir sonuçla ayrılacağız.